Ahmet Ümit, Türk polisiye edebiyatında büyük bir marka isim. Çok güzel kitapları var. Çok başarılı kitapları var bu alanda. Ve kendisinin bu başarılı kitaplarını okumak gerçekten zevk verici. Ama bu kitabı bana kalırsa olmamış. Yani Aşkımız Eski Bir Roman, 3 uzun hikayeden oluşan ayrı ayrı bir kitap. Ve de bu hikayeler oldukça belli kalıplara göre yazılmış, belli bir şablona göre yazılmış. Sanki eskiden hani boşlukları doldurulan dilekçeler vardır ya, isim, işte tarihler ve adres yazılırdı. Bu hikayelerde bana bu tadı verdi. Yani özellikle birinci ve ikinci hikayede hiçbir merak uyandıran bir unsur görmedim. İkinci hikayede resmen katil buradayım diye zaten bağırıyordu. Üçüncü hikayenin finalinde ise bir gizem vardı gene, o biraz kurtarır gibiydi. Sonuçta totalde baktığımız zaman bu kitap bana kalırsa başarısız bir kitap. Eğer polisiye türüne hakimseniz bunu okumaya hiç vakit kaybetmeyin. Ama yeni başlıyorsanız sizi idare edebilir. Fikrim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.